Mücadele uzun bir mücadele. Hazreti İbrahim'in Nemrut'a karşı verdiği mücadelenin, Hazreti Musa'nın Firavun'a karşı verdiği mücadelenin ve Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin Kureyşli müşriklere karşı mücadelenin bir devamı olarak halkımızın dindar kesimi de hak ve hukukunun takipçisi olacak. Biz Müslüman Kürtler olarak içimizde dindarlar da olacak, sosyalistler de olacak, liberaller de olacak. Ama kimse Müslüman Kürtleri artık dinle kandıramayacak. Ben bir Müslüman Kürt olarak söylüyorum, dindar bir Kürt olarak söylüyorum. Dinimizden de vazgeçmeyeceğiz, kavmimizden de vazgeçmeyeceğiz, ekmeğimizden de vazgeçmeyeceğiz. Hükümete burada yazılı 4 maddeyi teklif ettik. Ana dilde eğitim, %10 barajının kaldırılması, siyasi tutukluların serbest bırakılması, askeri ve siyasi operasyonların durdurulması, hiçbirini kabul etmediler, hiçbirini. Kürt bekleyin diyorlar, bekleyin. Bekleyin. Ne zamana kadar bekleyeceğiz? Hangi güne kadar bekleyeceğiz? Binlerce evladımız dağda hayatını kaybetti. Annelerinin başında ağlayacağı bir mezar yok. Mezarları belli değil. On binlerce kardeşimiz cezaevlerinde. KCK tutukluları 3000'e yakın kardeşimiz suçsuz sebepsiz içeride. Binlerce gencimiz dağda, dağda silahla gezeceğinize gelin ovada siyaset yapın dediler. Ovadakileri de tutukladılar. Yüz binlerce insanımız Avrupa'da. Bugün evine, ocağına ateş düşmemiş bir ev var mı? İşkence görmeyen bir aile var mı? Çocuğunu, babasını, kardeşini, kızını, ablasını kaybetmeyen bir aile var mı? Peki neyi bekleyeceğiz? Ne zamana kadar bekleyeceğiz? TOKİ'nin ihalelerini mi bekleyeceğiz?
Kredileri mi bekleyeceğiz? Hırsızlığı mı bekleyeceğiz? Bugün Kürt halkı topyekün, dindarıyla, laikiyle, liberaliyle, solcusuyla, Türkiye'deki demokrasi güçlerinin de desteğiyle bu 12 Haziran seçimlerinde inşallah biz artık beklemiyoruz. Topyekün halk burada. Çolemerk'ten Kars'a, İstanbul'dan Antep'e, Antep'ten Amed'e, Farkın'a kadar ayakta izleyecek. Sandıkları full istiyoruz artık, full. Kendimizi de sandığın içine atacağız. Sevgili Farkınliler, Farkın her zaman kendini ispat etti. İnşallah bu sefer daha geniş bir birliktelikte yekpare çıkacağız inşallah. Ve aramızdaki devşirme Kürtlere, siyasi koruculara yol vermeyin.